Evet arkadaşlar, bugün önceden dediğim ama sonradan neden olduğunu anladığım ee, bir şey var. Bu şey şu. Hani ben önceden bir video yayınlamıştım. Tam arka çıkma çıkmış. Açılsın. Evet. Önceden ben video yayınlamıştım. Hani banyoda e, Tom'u yıkıyorsunuz. Ondan sonra e, o düşüyor öyle. Onunla bir zorunluluk yokmuş normalde. Çünkü nedeni şuymuş. Ee, ona dört beş kez böyle abandığınızda saniye. O mesela bak şuradaki onu illa yıkamamıza gerek yokmuş. Niye? Çünkü şöyle bir neden varmış. Ee, bu niye olmadı? Bir saniye. Şöyle bir şey varmış oyunda, ben sonradan fark ettim maalesef. Bildiğiniz üzere dediğim şeye göre böyle. Ama böyle değilmiş işte. Mesela kalktı. Yine kalktı. Kalkmadı gördüğünüz gibi. Sonra kalktı. Oyunun oradaki bir bug oluyor. Onu ben keşfettim. İnternetten falan bakmadım. O dediğim gibi balonları denerken olmuştu. Evet, her üç vuruşta bir. Bu da üçüncü vuruşumuz oluyor. Yani şimdi kalkmayacak. Yani dediğim gibi. Bir de size ilginç bir şey paylaşmak istiyorum. Oyuna girdiğimde o menüdeyken ee, ses seviyesiyle şu düşürebilirsiniz. İşte onları tıklamıştım oyuna girdiğimde. Ee, ilginç bir şey çıktı karşıma.
Nerede gözüküyor resimler? Normalde bilmiyorum. Şimdi saat diyelim. Gördüğünüz gibi Tom yoktu. Nedenini anlamamıştım ama. Gördüğünüz gibi Tom yoktu. Bir yerlere dokunuyordu ama Tom sesi gelmiyordu. Bu da benim bulduğum bir bug'tı. Eğer benimdeyken bilmem bilmiyorum sizde olur mu? Ee, ses tuşuna tıklarsanız oyun böyle bir bug oluyor. Diyeceğim bu kadardı. Duyuru videosu. Bir de şöyle bir şey var. Ön kamera açıktır inşallah. Açık herhalde. Evet. Ee, şimdi şuradan göstereyim. Hazırda bir Mortal Kombat videosu var. Gözüküyor mu? Şu ikinci olan. Dönmeyen bunun ekranı normalde. Ekran döndürme. Heh. Gördüğünüz gibi. Buradan nasıl arıyorduk? Tamam abi. Bir dilim piksel çektim. Bunlara göndermeyi bekliyorum. Bir iki günümü alacak. Niye? iki üç buçuk saat sürüyor. Şimdi iptal olmuş. Tekrar başlatacağım. Diyeceğim buydu. Duyuru bu kadar arkadaşlar. Ee, X-ray yaptı adam hatta. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın.